Evet, merhaba, Ahmet Gürata adım. İletişim ve Tasarım Bölüm Başkanıyım. Yaklaşık 8 yıldır bu bölümde görev yapıyorum. Çalışma konularım arasında Türkiye sinema tarihi, belgesel sinema yer alıyor. Arşiv konusuyla da ilgileniyorum son dönemde. Kısaca böyle tanıtabilirim. Evet, belki yani bu soruyu Türkiye üzerinde değil de daha küresel ölçekte tartışmak daha doğru olabilir. Çünkü bütün ülke sinemaları aslında birbirinden etkileniyor. Tabii bu anlamda baktığımız zaman en hakim konumda olan Amerikan sineması ya da Hollywood. Çok büyük bir endüstri ve bütün dünyaya film ithal ediyor. Dolayısıyla en çok herhalde bütün ülke sinema için söyleyebileceğimiz şey bütün ülkelerin bu sinemayla, Hollywood sinemasıyla yakın bir etkileşim içerisinde olduğu. Özellikle popüler sinema için tanımladığımız tür kavramı aslında Amerikan sinemasının içerisinde doğmuş bir kavram. Bugün bildiğimiz bütün türler bir kısmı edebiyattan geliyor ama çoğu da Amerikan sinemasından doğmuş bunların işte western, bilim kurgu ya da aksiyon macera gibi türler aslında Amerikan popüler sinemasının geliştirdiği türler. Başka hangi sinemalarla olabiliyor? Yani dönem dönem Amerikan sinemasının dışında sinemalarda etkili olabiliyor küresel düzeyde. Geçmişinden bugüne baktığımızda bu tarz etkili olabilen Avrupa sinemasının kimi örneklerini, Avrupa sinemasındaki kimi ülkelere örnek verebiliriz. Fransız sineması, Alman sineması ya da İtalyan sineması dönem dönem etkili olmuş tüm dünyada. Bu coğrafyanın dışında kalan yerlerden özellikle Hindistan, Hint sineması doğduğu 1950 yılların başına itibaren hem bu coğrafyada hem şu anda belki bir ölçüde dünyanın pek çok yerinde özellikle yaşayan Hint diasporası üzerinden etkili olmuş. Yakın zamanda ise biraz uzak doğudan sanıyorum örnekler görüyoruz. Özellikle Kore sineması ve televizyon sektöründen çok fazla ürünün dünyaya ihraç edildiğini görüyoruz. Böyle baktığımız zaman aslında belki biraz televizyon sektörünü de işin içine katmamız gerekiyor galiba. Sadece sinema bugün tek başına <clears throat> yani şu anda sanıyorum toplam görsel işitsel üretimin, sanatsal üretimin televizyon oranında daha küçük bir parçasını oluşturuyor. Televizyonu da hesaba kattığımızda sanıyorum son dönemde Amerika'nın yanı sıra Uzak Doğu'nun da önemli oranda etkili olduğunu görüyoruz.